Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Önce bir teşekkürle başlayacağım. Tabii gribi atlattık ama öksürük kalınca sağ olsun herkes sosyal medya hesabımdan videoların altına mesaj olarak abi şunu yap iyi gelir, bunu yap iyi gelir gibi bana bir takım tavsiyelerde bulunuyorsunuz. Arkadaşlar yapıyorum. Ama birkaç gün daha sürer gibi tahmin ediyorum. Antibiyotik de kullanıyorum. Birkaç gün daha bu sürecek gibi. Aslında normalde hani böyle çok öksüren biri değilim. Ama konuşurken haliyle bir efor harcıyorsunuz. Nefes ayarlaması geliyor. Ve gıcıksal bir öksürükle beraber sıkıntı yaşıyorum ama en kısa sürede tabii ki onu da atacağımızı sizlere söyleyelim. Şimdi arkadaşlar planlar biraz tersine döndü. Trabzonspor'da öncelik Zubkov ve biliyorsunuz bir 8 numaraydı. Stoperle ilgili bir son dakika gelişmesi var. Onu aktaracağım. Ama şimdi bir önceki videoda bahsettik. Eren için Galatasaray ve Trabzonspor görüşmelere başladı. Bu transfer gerçekleşirse İbre sol beke dönecek. Yerli bir oyuncu bulma şansımız var mı? Çok zor. Yabancı bir sol bek alalım dersek transfer kapanmaya başladı bazı ülkelerde. Yavaş yavaş kapanıyor. Biraz elimizi çabuk tutmamız lazım. Masada bir de takas iddiası var. Bu iddiayı da sizlere arkadaşlar aktaracağım. Birazdan da planlar nasıl işleyecek onu sizlere aktaracağım. Önce Zubkov'la başlayalım. Bu akşam herhalde saat 23'te herkes ekran başındadır. TRT bildiğim kadarıyla maçları dönüşümlü veriyor ama <coughs> pardon, maçı 90 dakika izlemek isteyeceklerdi. Çünkü Zubkov'u izlemek için. Muhtemelen Zubkov'un son maçı dedik. Ben 11'de başlayacağını düşünmüyorum. Son bir iki haftadır diğer Brezilyalı oyuncu 11'de, Zubkov sonradan hamle oyuncusu olarak girer diye tahmin ediyorum. Bu maç onun özelinde son maçı olacak arkadaşlar. Trabzonspor Almanya'dan oyuncuyu buraya getirme hazırlığı içerisinde. Maçtan sonra son rütüşler deniliyor ama Ukrayna basını bu transferin bittiğini açıklıyor. 7 milyon euro civarı bonuslar var deniliyor. Ben açıkçası maç sonunda da olabilir. Yarın sabah erken saatlerde de olabilir. Bu gece itibariyle maçın hemen ardından da bir uçuş planlaması yapılabilir. Belki de diyorum ki Ukrayna basını bu kadar net konuşuyorsa belki anlaşma yapıldı. Hani Shakhtar Donetsk'le önemli bir maç var. Taraftar tepkileri olabilir. Böyle önemli bir maç öncesi oyuncu transferi mi yapılır gibi bu eleştirilerden de uzak kalabilmek adına belki maç sonunda bir açıklamayla bu transfer resmiyet kazanacak. Oyuncuyla anlaştık, gelmeye can atıyor. Herhangi bir problem yok. Kulüple de Rakamsal bir problemimiz yok. Son detaylar ve rütuşlar konuşuluyor. Kısa süre içerisinde Zubkov gelecek arkadaşlar. Dediğim gibi uçak planlaması yapılıyor. Muhtemelen Almanya'dan, yani kafileden dönmeden, kafileyle birlikte dönmeden daha çabuk olacağı için Trabzonspor bu şekilde bir planlama yaptı. Yani maçtan sonra bir uçuş planı <coughs> pardon açıklayabiliriz. Oyuncu şu saatte geliyor diyebiliriz. Hazırlıklı olmakta fayda var. Bunu söyleyelim. Yani bu transfer artık buradan dönmez gibi geliyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ama bakın hala çok net konuşamıyoruz. Niye? Geçmişte yaşadığımız örnekler bizi biraz temkinli konuşmaya itiyor. Ama bana sorarsanız buradan dönmez. Dönmemeli. Çok uğraş verildi. Bugün sıfırdan oyuncu almaya kalksan belli bir süre gidecek. Çünkü Jonathan Ikone da gitti. Hani onunla belli bir noktaya geldin. Oyuncu gelmek istemiyordu ama dönüp görüşebileceğin Santos gitti. Hani Zubkov dışında bir Nazarenko gündeme gelebilir. Yine Ukrayna Ligi'nden biraz daha genç bir oyuncu. Bu daha skorer bir oyuncu. Daha iyi bir oyuncu. İbre oraya döner mi bilmiyorum ama ben bu saatten sonra bu transferin resmiyet kazanacağı kanaatindeyim. Aldığım bilgiler o yönde. Almanya'dan uçuş planları yapılıyor. Oyuncu kafileyle dönmeden Trabzon'a getirme planlarının da olduğunu sizlere söyleyelim. Şimdi tabii Zubkov gelince kontenjan doldu. Peki biz 8 numara yapacağız. Stoper transferi var. Artı bir tane de sol bek transferi. Birazdan Eren'le ilgili detay aktarırken sizlere bir dev takas da arkadaşlar masada böyle bir iddia da dolaşıyor. Onun bilgilerini paylaşacağım. Stoperle devam edelim. Şimdi stoper konusunda biliyorsunuz Japon oyuncu, 20 yaşındaki oyuncu Kota Takai'ye Trabzonspor'un ilgilendiğini söylemiştik. Bugün Japon medyasında Trabzonspor'un bir ilgi kağıdı, bir teklif sunduğu yönünde bilgiler var ve 3-4 milyon euro civarı bir beklenti içinde Kawasaki takımı. Eğer bu rakamlara ulaşırsa oyuncunun biraz kafası karışık. Çünkü Türkiye uzak. Juventus iddiaları var. Juventus kulübü de ilgileniyor. Görüşmelere başladı şeklinde yine farklı Japon sitelerinde açıklamalar vardı. Oyuncu henüz net kararını vermemiş. Tabi burada menajerinin açıklamaları vardı hatırlarsanız. Ne demişti? Bize çok uzak. Yani şu an transfer Türkiye bize biraz uzak ifadesini kullanmıştı. 20 yaşındaki bir oyuncu anne baba sözünü nasıl dinlerse menajerlerin sözünü de o şekilde dinler. Menajeri etki yapar mı bilmiyorum. Ama biz biraz şöyle diyeyim, alıp geliştirebileceğimiz genç bir stopere doğru döndük. Ama bakın kontenjan hala problemli. Yani biz Denswil'den bugün yarın bir çıkış yaparsak 8 numaraya getirdik. Stoper sıkıntı. Eren Türk oyuncusu. Gönderirsek, yabancı alırsak bir sıkıntı daha var. Eldeki oyunculara döner mi? Barisic bugün konuştum. Yani bir tebligat yok. Kalıyor zaten. Kaldığını söylemiştim sizlere. Ama şöyle bir sıkıntı var. Hadi git desen de birçok Avrupa ülkesinde transfer dönemi sona erdi. Bu saatten sonra eldeki mevcut oyunculardan bir ayrılma zor. Bakın Denswil dışında ayrılma zor. Nasıl bir yöntem bulunacak? Dondurma hakkımız var mı?
Bilmiyorum. Prosedür nasıl işliyor? Onlara bir bakacağız ama hani derler ya yukarı tükürsen, bıyık aşağı tükürsen sakal mevzusuyla kaldık. Aslında Denswil'i gönderip bir 8, bir Zubkov alıp bitirecektik. Planlama böyleydi ama stoper için de bakın hamle yaptık. Böyle bir iddia var yurt dışı basınında. Trabzonspor'un Kawasaki takımına Kota Takai için bir teklif sunduğu iddiası var. Ama zor bir transfer olduğunu söyleyelim. Oyuncu henüz net kararını da vermiş değil arkadaşlar. Bu bilgiyi de paylaşalım. Gelelim Mendy konusuna. Mendy arkadaşlar transfer defteri, Mendy'nin transfer defteri kapandı diyebiliriz. Şu ana kadar ki programda girmeden 5 dakika önce araştırdım. Henüz bir teklif yok. Ve sabahki videoda sizlere bahsettik arkadaşlar. Redo Balahyani Faslı oyuncuyla da artık son rütüşler konuşuluyor. Görüntü itibariyle 12 milyon euro bonservis bedeli vererek Rennes takımı Faslı forvet oyuncusunu, orta saha oyuncusunu kadrosuna katmak üzere. Rennes'den bize gelen bir teklif yok. Biz 13,5-14 hani cebimize 12 kalsın mantığıyla biz buna razıydık ama olmadı. Bir bilgi daha paylaşayım sizle. Hazır Mendy konusu tekrar döneceğim. Glenn Kamara yine Trabzonspor'un ilgilendiği, takasta ismi konuşulan bir isimdi. O da El Şabab kulübüyle yani Fatih Terim'in takımıyla görüşüyor. <coughs> Muhtemelen onun da Arabistan Ligi'ne gitme ihtimali var. Hani bizim gündemimizdeydi, takas olarak da görüşülen bir isimdi. Suudi Arabistan Ligi'ne El Şabab'a gidecek gibi bir görüntü var. Şimdi Mendy ile ilgili bu saatten sonra teklif gelir mi? Zor arkadaşlar. Neden zor? Artık bugüne 29, yarın 30-31 2 gün var. 3 de oradan 4-5 gün var. Eğer sonuç alamazsa Rennes, ama baktığım zaman özellikle medyadan, Fransa medyasından rütüşler görüşülüyor diyor Faslı oyuncu için. Buradan dönmez gibi bir görüntü var. Crystal Palace, Nottingham Forest bu iki takım konuşuldu ama bir teklif henüz çıkmadılar. Buradan bir teklif gelir mi bilmiyorum. Bir son dakika orta saha oyuncusu arayan bir takım gelir de Trabzonspor'a istediği rakamı basar ve Mendy alır mı? Çok zor bir ihtimal, imkansız demiyorum. Zor bir ihtimal. Bu transfer biraz kapanmaya doğru arkadaşlar gitti. Şunu da belirteyim, hani oyuncu bir problem çıkarmıyor Allah için. Ben niye gitme, beni gönderin, gitmek istiyorum, şuna verin, buna verin, 15 çok 12'ye verin, böyle bir ifade de yok. Ama yine bir ufak da olsa bir açık kapı var. Çünkü Trabzonspor'un transfer planlaması bunun üzerine yapılmıştı. Şimdi Eren konusu da var. Birazdan o detayı da sizlere aktaracağım. Son dakika gelişmeleri var. Bence Mendy bundan sonra gitme olasılığı çok zayıf. Yani bugün %20, %30 gider, %70 kalır gibi bir görüntü var. Biraz daha bekleyeceğiz ama dediğim gibi birkaç gün içinde her şey netleşecek ama şu dakika itibariyle Mendy'ye gelen hiçbir teklif yok. Rennes kulübü de Faslı orta saha oyuncusunu bitirmeye çalışıyor. Her an bitebilir. Belki de bitmişti. Ben sabah saatlerinde bu konuyu biraz araştırmıştım. Muhtemelen bu defter kapanacak gibi bir görüntü var arkadaşlar. Bunu da sizlere söyleyeyim. Gelelim Eren konusuna. Eren'le ilgili görüşmelerin başladığını bir önceki videoda sizlere aktardık arkadaşlar. Şimdi bir de masada bir takas iddiası var. Galatasaray'ın Trabzonspor'a birkaç tane oyuncu ismi sunduğu. Yani örnek veriyorum. Hani Kerem çok yazıldığı için ben Trabzonspor'un Kerem'i alabileceğini, Eren'e karşı takas mutlaka biraz para vereceklerdir diye tahmin ediyorum ama Kerem'e çok sıcak bakacağını düşünmüyorum ben. İşte oynamayan başka isimler var. Birkaç tane isim. Bunlardan birini alın. Artı para verelim. Burada Trabzonspor dik duruş sergilemeli. 3,5'u yatırmadılar. O hakları yandı mı? Yandı. Gitti. Şimdi ne dedi Trabzonspor? 5 milyon eurodan aşağıya bu oyuncuyu vermeyeceğiz. 5 milyon euroda bu oyuncuyu dayatmalı. Niye? Sol bekleri sakatlandı arkadaşlar. Avrupa Ligi var. Artı Türkiye Ligi var. Kupa maçları var. Hesaba kattığınız zaman bunlar arkadaşlar acilen bir stoper, sol bek lazım. Bu saatten sonra onu mu alalım, bunu mu alalım? Ciddi bir zaman kaybı. Avrupa'da birçok yerde transfer dönemi kapanıyor. Galatasaray gibi bir kulüp tutup da oynamayan sıradan bir oyuncu almaz. Şimdi Eren'le ilgili olarak görüşmeler tekrar başladı. Trabzonspor'un takasa çok sıcak bakmadığını biliyorum. Masada yine bir takas iddiası var. Çok sıcak bakmadığını biliyorum. Ama olur mu bir oyuncu artı para? Şunu da belirteyim. Fenerbahçe sol bek oyuncusunu gönderme kararı aldı. Fenerbahçe devreye girerse peşin parayla bu iş 5, 6, 7'lere de çıkabilir. Galatasaray ile Fenerbahçe'yi birbirine vurdurarak Trabzonspor buradan istediği rakamı da alabilir. Arkadaşlar onu da söyleyeyim çünkü hani Acun Ilıcalı ile başlayan bir iddiaydı ama Fenerbahçe'de de hazır bilinen, çünkü arkadaşlar kontenjan hepsinde tıkalı. Bakın Fenerbahçe'de de kontenjan sıkıntısı var. Bugün artık belki hani biz değerini çok bilmedik. Eren için söylüyorum ama yerli oyuncu yabancı kontenjan için çok önemli ve bugün Eren şunu söyleyeyim, Fenerbahçe için de Galatasaray için de çok değerli bir oyuncu kıvamına geldiğini söyleyelim. Burada biz işi kullanıp bu konudan karlı çıkmamız lazım. Ama bir şey daha söyleyeyim. Şenol Hoca'nın fikrine şunu diyebilir Şenol Hoca ya. Ben yerli bir oyuncu gönderip yerli bir sol bek alamayacaksam sol bek alırsam orta sahadan vazgeçmem gerekecek, stoperden vazgeçmem gerekecek. Biraz önce dedim ya, hesaplar alt üst oldu. Şenol Hoca belki oyuncuyu satmayın diyebilir. Bakın daha henüz olumsuz bir şey duymadım ama Galatasaray'ın 3-5 tane oyuncu takasta önerdi. Bunlardan birini alın. Artı bir miktar para. Fenerbahçe her an devreye girebilir. Söyleyeyim sizlere. Onlar da sol bekini gönderecek. Ama önemli olan dediğim gibi burada Şenol Hoca'nın fikri ne olacak? Bunu da merak ediyoruz ama yerli bir oyuncu gönderirsek, yabancı bir oyuncu alırsak Trabzonspor stoperden vazgeçtik zaten. 8 numaradan da vazgeçer mi? Öncelik sol bek mi olur?
8 numaram olur. Barisic var, Arif sakat. İkisi ben götürürüm. Şenol Hoca güvenip ikisine oraya bir oyuncu almadan devam edebilir mi? Hani Denswil vardı, sol bek oynuyordu. Stoperlerden oraya bir monte yapabilir mi? Bunu da zaman içerisinde belki konuşacağız, göreceğiz. Ama dediğim gibi Eren için Galatasaray'la masada bir takas iddiasıyla görüşmeler var. Artı Trabzonspor takasa sıcak bakmıyor ama belki oradan Şenol Hoca istediği bir oyuncu olursa onu alıp bir açığı kapatır. Bir miktarda para kalır ama 5 milyon eurodan aşağıya inmesin. Çünkü her an Fenerbahçe'de Trabzonspor kulübünün kapısını çalabilir arkadaşlar. <coughs> Bu gelişmeye de hazır olalım diyelim. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Tabii ki transfer döneminde çok farklı planlar yapılıyor. Yani iddia ediyorum ben 2 ay önce Şenol Güneş transfer konuşurken kafasında farklı şeyler vardı. Ama bugün şartlar onu farklı bir noktaya getiriyor. Görelim bakalım hangi mevkilerden vazgeçmek durumunda kalacağız. Hep birlikte göreceğiz. Eren için onay çıkacak. Bu çok önemli. Bunu da kısa süre içerisinde sizlere aktaracağımızı söyleyelim. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Hoşça kalın.